Modifiye yaptığınız çok büyük bir hata var. Bu yüzden grafikler bir işe yaramaz. Şimdi modifiye öyle bir şey ki arabayı kötü yaptığın zaman R T X bile açsan oyun kötü gözükür. Neden? Çünkü araban kötü. Arabanı yanlış modifiye yaptın. Sonuç işte gördüğün gibi. Sonuç bu şekilde çok güzel durdu. Videonun başındaki görüntüyle buradaki görüntü çok dağlar kadar fark var. Atmosfere on numara şekilde uyum sağladı. Hiç sırıtmıyor. Sanki mod paketi yüklemiş gibi duruyor. Bu ayarları yaparak oyundaki deneyimini artırabilirsin. Car Parking'i sevmiyorsun çünkü bu ayarları yapmayı bilmiyorsun. Bugün sana öyle ayarlar göstereceğim ki bu ayarlar yaptıktan sonra oyunu oynama isteğin gelecek. Oyuna daha çok aşık olacaksın. Oyunu oyundan zevk alacaksın. Öyle söyleyeyim. Başlıyorum. Yaptığım ayarların aynısını yap. Video sonunda oyun çok güzel bir hale gelecek. Birinci adım. F P S'nin yüksek olduğu bir alana git. Benim F P S'imi şu an görüyorsun ama şehir birde çok kastığı için şehir birden uzak bir yere git. Mesela bu yeni gelen yeni optimizasyonu bayağı iyidir. Oraya doğru git. Tamamdır, artık F P S'ini rahat rahat test edebileceğim bir mekana geldik. İkinci adım. Gel buraya, renk düzeltmeye gel. Buradan efektleri kaldır. Bak oyun yavaş yavaş düzelmeye başlıyor. Cihazın hangi ayarda daha iyi çalışırsa o ayara getirmeye çalış. Herkes kendi cihazını illaki bilir. Benim kendi cihazım. Ben şu an cihazıma güvendiğim için her şeysini fullüyorum. Peki sizin cihazınız kötü olduğu zaman nasıl bir ayar yapmanız gerekecek? Şöyle söyleyeyim. Bir tık kaliteyi düşürdün. Tamam mı? Burayı fullledin. Araba mesafesi, araba detaylarını fullledin. Bu şekilde görüyor gördüğün gibi. Kasmanın en büyük sebebi ilerideki haritanın ilerisindeki objeleri işlemektir. Ne kadar çok obje olursa o kadar çok kasar. Şöyle de yapabilirsin. Her şeyi fulle. Araba mesafesini, her şeysini fulle. Ama render ve sahne mesafesini kıs. Tamam mı? Bak bu şekilde daha güzel oldu. Ben hepsini fullleyeyim. Siz bu şekilde yapabilirsiniz. F P S'in yüksek olması için dumanı gizle, kayma izlerini gizle, aynaları göster gerçekçilik bakımından ve tazelik. Tazeliği mutlaka aç. Bakın bu şekilde bir görüntü alacak. Bitti mi? Bitme. Daha çok var. Eğer cihazına güveniyorsan, eğer benim cihazım kasmıyor dersen çevresel perdeleme açmanı öneririm. Çünkü bu ekstradan arabaya güzel bir hava katar, biraz daha gerçekçilik katar, bilgin olsun. Daha güzel bir grafik ayarı için renk düzeltmeye gelmemiz gerekiyor. Buradan bu işte bu arabanın yansıması, arabana nasıl yansısın bu şekilde bulabilirsin ama en çok gerçekçi olan şu en alttaki ve en üstteki. Artık arabanızın boyasına göre değişir ve oraya da geleceğim, merak etmeyin. Arabaları yaparken çok büyük bir hata yapıyorsunuz modifiye bakımından, onları söyleyeceğim. Buradan ikisini seçebilirsiniz. Efektleri boş bırakın. Geldik yeni güncellemedeki gelen sis efektine. Sis efekti ne işe yarıyor? Sis efekti öyle gerçekçilik katar. Bunu açıyorsun. Sisi bu şekilde asla yapmıyorsun bu arada. Şöyle hafiften yap. Şu ilerideki işlemler var ya, buralar şu şekilde değil de biraz daha kapansın. Biraz daha gerçekçi bir hal alsın ve bunu beyaz yap. Beyaz, gri hangisi istersen yap ama ikisinden biri yap. Sakın ha mavi veya bunlara girme. Kötü gözükür. Beyazla kal. Şu şekilde kal. Bak bir tık daha gerçekçi duruyor, gördün mü? Şimdi kameralara geçiş yapıp buradaki renk yerine geliyorsun. Bu şekilde, tamam mı? Buraya geliyorsun, renk değiştir dedin. Burayı beyaz yapıyorsun. Bu şekilde beyaz yaptın. Ambiyans kısmına gelip buradan gri yapman gerekiyor. Ha gün batımı falan vesaire yapabilirsin de gerek yok yani. Bu şekilde gri yaptın. Hatta kod yazmak istersen kodla yazabilirsin. Hangisi gözüne uygun geliyorsa o şekilde yaptın. Tamam mı?
Buradan ışık yüksekliği, bunları kafana göre ayarlayabilirsin ama şu ayarlar gayet iyidir. Buradan hangisi hoşuna gidiyorsa ha bu şekilde kaydet dedin ve gördün mü? Ve gördün mü? Oyun bambaşka bir hal aldı. Bitmedi. Şimdi şimdi geldik buraya. Ben mobilde olduğum için bana zor geliyor ama siz Android oynadığınız için Android'de size kolay gelecektir. Koyu düğmeleri açmayın çünkü etraf ambiyans gri olduğu için tuşların da gri olması çok göze batmayacak. Eğer çok gerçekçi sürmek istiyorsan debriyajı açabilirsin. Eğer otomatik olarak sürmek istiyorsan analog fren ve hızlandırıcıyı aç. Yani ne kadar gaz vereceğini, ne kadar gaz hassasiyeti olduğunu sen ayarla. Gerçek, gerçekçi araba sürüşü gibi. Mesela az gaza basarak arabayı daha gerçek şekilde sürebilirsin ve frene aynı şekilde daha az basarak daha gerçekçi bir hale alabilirsin. Şimdi buradaki işimiz bitti. Şimdi gelelim modifiye kısmına. Modif modifiye yaptığınız çok büyük bir hata var. Bu yüzden grafikler bir işe yaramaz. Şimdi modifiye öyle bir şey ki arabayı kötü yaptığın zaman R T X bile açsan oyun kötü gözükür. Neden? Çünkü araban kötü. Arabanı yanlış modifiye yaptı. Ben arabam beyaz, tamam mı? Hatta beyaz olmasın arabam. Şimdi benim arabam buradan ne renk değiştireyim? Mesela kırmızı yapacağım ben arabam, tamam mı? Kırmızı yap. Aracının rengini parlatmak zorundasın. Nasıl zorundasın? Şöyle. Şimdi aracın asla bu şekilde mat olmasın, tamam mı? Arabaya geldik. Buradan ana rengi parlaklığını şöyle mesela getir, tamam mı? Buradan aşağı gel, aynasal kısma gel. Aynasal kısma nedir? Biraz daha parlaklık, tamam mı? Şimdi burada yapacağın şey şu. Şöyle değil de bu şekilde mat değil de biraz daha beyazımsı da biraz daha beyazımsı bir şey yap. Ha şu şekilde, tamam mı? Bu şey bak biraz daha araba farklı görünmeye başladı, anladın mı? Yansıma kısmına gel. Yansımada aracın yansıması. Buna da ne yapabilirsin? Buraya çok beyaz yapmanı önermem. Şu şekilde gri tonlarında bir şeyler yapabilirsin. Şu şekilde. Tamam, aracın bak çok güzel olmaya başladı, gördün mü? Şimdi buradan tekerlek kısmına gel. Tekerlek kısmında ne yap biliyor musun? Beyaz yap tekerini, eğer teker hangi renkse. Buradan aynasal kısmı yine bu şekilde grimsi bir tona geç. Yansımayı da normal jant kapağı istiyorsan siyah yap. Eğer e, krom bir jant olsun istiyorsan yine beyaz kısmına çek. Hadi ben beyaz kısmına çekeyim. Tamam. Buradan modifiyeni vesaire istediğini yapabilirsin. Plaka takabilirsin. Plakanı gerçekçi yaparsan araç daha güzel gözüküyor. Mesela ben bir tane de yanak çekeyim arabamı. Ha, şöyle istersen yanakta çekebilirsin ama aracını bu şekilde modifiye edersen daha güzel olacak. Şimdi oyuna girdiğim zaman aradaki farkı göreceksin. Evet, oyuna girdik ve aradaki farkı görüyorsun değil mi? Bak şöyle arabayı göstereyim. Bak ne kadar ambiyans uyumlu oldu, gördün mü? Bak işte ışık yansıması belli oluyor. Aracın boyasının rengi çok göze batmıyor, anladın mı? Çok güzel şekilde atmosfere uyum sağladı araba ve arkadan görünüşler bu şekilde. Sisin olayını görüyorsun. Bak ne kadar güzel gözüküyor, gerçekçi gözüküyor. Şimdi ben bu sisi kapatayım, aradaki farkı görün. Demek istediğimi anlayın. Geldim buraya, sisi kapattım. Bak ne kadar çirkin gözüküyor, gördün mü? Bunu açtım. Hatta biraz daha kıstım, bir tık daha kıstım. Şöyle bak on numara beş yıldız. Gördün mü? Harbiden çok iyi. Eğer oyunun gerçekçilik deneyimini artırmak istiyorsan gerçekçi logo yapmanı öneririm. Daha güzel olur. Bak aracın şu anda gayet güzel oldu. Çok hoş duruyor. Araç ambiyansa on numara şekilde uyum sağladı. Şu anlık grafik kısmı bu kadar. Bak görüyor musun? Yansımayı görüyor musun? Demek istediğim olay bu. Çok güzel gözüküyor. Şimdi buradan gel, in arabadan. Zaten bu arabanın kapıları da açılıyor, tamam mı? Fotoğraf çekmek istiyorsun. Gerçekçi fotoğraf çekmek istiyorsun. Ne yapman lazım? Şimdi şu tuş var ya, buna bastığın zaman buna bastığın zaman inmeye baş, Bastım, indim ve gördüğün gibi tekerlek dönük kaldı. Çok gerçekçi bir duruş gerçekten. Şimdi buraya geliyorsun, kapı kısmına basılı tutuyorsun ve kapıları açıyorsun. Bütün kapıları açacağım şimdi. Şöyle bagaj kaputu da aç. Şöyle her şeyini açtım. Drone'umu açtım. Sonuç işte gördüğün gibi. Sonuç bu şekilde çok güzel durdu. Videonun başındaki görüntüyle buradaki görüntü çok dağlar kadar fark var. Siz de bu şekilde yaparak hem oyundan daha fazla zevk alabilirsiniz hem de e, oyun kalitenizi artırmış olursunuz. Mesela görüyorsun, bak gördün mü? Bak rengin uyumuna bak. Rengin uyumunu görüyorsun. Görünüşte bu şekilde görüyorsun. Gayet video bu kadardı. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Bence on numara bir yer oldu. Ben de oyunu bu şekilde kullanıyorum ve oyundan daha çok zevk alıyorum. Bunu sizin de bilmenizi istedim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.